Finansal olarak da çok dikkatli olmamız gereken bir nokta. Çünkü 5. ev ne dedik? Yatırımlar, borsa, kripto, işte sahne önünde olmak istediğimiz yerler olduğu için de spekülasyonlar, manipülatif kazançlar, borç alacak ilişkileri, hatta alacak verecek meseleleri yüzünden bir takım istemediğimiz cinayet haberleri olabilir. Borsada çok spekülasyon döner, çok manipülasyon olabilir. Yatırımlarımıza aklı selim şekilde sahip çıkmak çok önemli. Yeni yatırım araçları çıkabilir, inanabiliriz. Buralara büyük paralar kaptırılabilir, büyük vurgunlar olabilir. Aman dikkat diyelim. Bu da bir finansal tavsiye değildir tabii ki. Çünkü bu transit biraz böyle gerçeklerin ne kadar da olsa derinde kalmasına müsaade etmese de akrebin manipülasyon tarafını da ve para kayıp taraflarını da iyi düşünmek gerekiyor sevgili arkadaşlar.